Şimdi arkadaşlar bu kısa videoda paylaştığımız gibi bu batarya arkadaşın bir derdi var. Biz bunu daha önce lityuma dönüştürmüştük. Ama çalışmadı. Evet. Hmm. Görüyor musun arkadaşlar? Bu ne? <laughs> Ben bunu puntalama yapmadım. Lehim yap dedim. Bakın buradan bu ayrılmış. Şimdi kısa videoda ben size gösterdim ya. Şöyle voltajı ölçtük. Bakın kaç gösteriyordu. Voltajı düşük gösteriyor diye. Şuradan tabi ayrılmış. Nerede o lehim yeri? Bakın şuradan. Yani muhtemelen burası böyle olduğu için irtibat kesilmiş. Bakın burayı dokundurduğumda yirmi volt gibi voltaj çıkıyor. Yani velhasıl kelam bu batarya <laughs> arızasında neyi öğrenmiş olduk? Lehim yaparsanız da ben gibi böyle şaşkınca yapmayın. Sonra sıkıntı oluyor. Yani en iyisi puntolama yapmak. Bunu ben yaparken yanlış hatırlamıyorsam benim punta makinesi arızalıydı galiba. Lehim yaptık ama. Neyse şimdi şöyle şurası, bakın bu lehim yaptığımız yer ayrılmış arkadaşlar. Biz de ne yapacağız? Burayı şöyle lehimi aldık. Alıyoruz. Alacağız. İnşallah alabiliriz. Hı. Tabii daha sonra sitenin birine getirmiş olduğumuz bu punta aletiyle bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu da valla dandik gibi ama arada çok merhametsiz bir punta yapıyor arkadaşlar bu ufak enişte. Küçük enişte. <laughs> Şöyle bakalım.
Yani çok küçük böyle ne diyeyim ben size, şu punta neydi bunların adı ya? Bugün beyin durmuş. Şu nikel bağlantı şeyleri, adı her neyse hatırlamıyorum şimdi. Bunların ince olanlarını bu alet rahat şekilde yapıyor. Biraz daha bunların kalın olduğu zaman bu alet zorlanıyor ama böyle ince bir şeyler kullanırsanız böyle küçük şeyler sizin punta yapmanız için yeterli olur. Yani bir daha bir daha uğraşmayalım diye ben bunu da şimdi punta yapacağım. Çünkü şunu bu batarya belki biraz elden düşerse, bir şeyler olursa falan bu lehim olayı akabete girmesin tekrar. Hı. Punta oranı yaparken mümkün mertebe bu aleti oraya bastırın ki temas ettiğinde şu nikel şeritlere yüksek amper verebilsin arkadaşlar. Bunlar bunu anlayamadım. Bir arada zayıf gibi oluyor. Arada da güçlü bir punta atıyor. Demek ki o anki psikolojisine göre değişecek bu iş. Yani ne anlamış olduk burada? Arkadaşlar <laughs> bunlara lehim yaparsanız ben gibi dandik lehim yapmayın. Yoksa gördüğünüz gibi kopuyor yani. <laughs> Bunu şimdi özellikle birlikte açmak istedim. Bakalım diye. Çünkü videoları paylaşıyoruz. Bu arıza tespiti ile ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da oluyor. İlk aletlere arıza tespiti yaparken ne yaptığımız konusunda falan. Aynı giriş çıkış voltajını ölçüyoruz. Bakıyoruz. Olması gereken voltaj yoksa içini söküyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki puntanın, daha doğrusu lehim yaptığımızın bir yerinden çıktığı için batarya dünyadan kopmuş. Bu imkan ölçüsünde en iyisi buraya Lehim yerine punta yapmak. Şöyle. Tabii altına lehim olunca tekrar aynı yere punta yapma olayı bir dert. <coughs> Yine de biz şu punta dokunduğumuz yerlere üzerine yine de bir lehim yapalım tekrar. Şimdi bu tarz piller yüksek amper olduğu için arkadaşlar, Sony V T C serisi piller mesela. Siz matkaba yüklendiğinizde buradan yüksek bir amper geçişi olur. Yani o zaman da bu lehimler eriyebilir. İmkan ölçüsünde en güzeli yani punta yapın. Benim tavsiyem. Şöyle. Evet, genel hatlarıyla fena değil. Şunun ben size göstermek için böyle elimde tutuyorum da. Siz bunu yere koyarak sert bir zeminde bastırarak yaparsanız daha sağlıklı olur. Velhasıl kelam, Hatice netice, buradaki lehim biri kopmuş. Ondan dolayı bu arkadaş çalışmıyormuş. Video başında ölçmüştük. on bir volt falandı. Bakın şimdi o arayı tekrar ekleyince kaç volt oldu? yirmi volt. Yani bataryayı açmadan önce bir tık aklıma gelse de tahmin doğruymuş. Bunu da tabii biz bir şekilde buraya sığdırdık. Şöyle.
Siz de böyle bir nikel kadmiyum bataryayı lityuma dönüştürseniz, bu şekilde bir takım, daha doğrusu dövüştürmeye çalışırsanız fantezi işlere hazır olun yani. Çünkü yerine uyacak uyumayacak, içine piller sığacak sığmayacak. Onun için bir uğraşacaksınız. Bunu şimdi buraya kapatmaya kapatacağız da. Mümkün mertebe kabloları ezdirmeden kapatmaya özen gösterin. Ve bunların ben unutmuşum aslında, dikkat ederdim ona da. Şuradan silikon tabancamızı içine tutturalım ki bir daha içinde bir sarsıntı da bu arkadaşlar yerinden çıkmasın. Silikon tabancası ısınsın biraz. Şunun tamam. Gayet başarılı arkadaşlar. Şu pilin de üç beş yerine bir silikon sıkalım. Bu buraya sabitlensin. Belli ki yerinde durmayacak. Bu oynama işlemine geçtik. Şimdi eski bunun içinde şu nikel kadmiyum pillerden vardı. Bunlara da böyle dört S bir lityum pil yaparsanız güzel çalışır. Daha önce zaten bir videoda da anlattım ben size. Şöyle hazır dört S, üç S B M S'ler satılıyor. Zaten adam bunları satan kişi alışveriş sitesinde şeye de koymuş. O şemasını, bağlantı şemasını. Oradan bakarak gayet de güzel halledebilirsiniz. Yani pek öyle internette bu övünerek anlatanları izleyip de çok bir yetenek bir iş sanmayın. Yetenek istemiyor bunlar. Biraz bu konulara eğiliminiz varsa yaparsınız. Silikon tabancalarında da bir şey aklınızda olsun. Genelde şu ilk kademeleri iyi oluyor. Ben bunların üç beş tane eskittim. yüz watt olanlar var. kırk watt, seksen watt. Watt ne kadar büyük olursa daha çabuk ısınır.
Şunu da silikon tabancasıyla bakayım. Evet. Isınma eğilimi başlamış. Zaten bundan dandik olanlar çok ısınır. Prize de bırakırsanız içindeki bunların küçük bir böyle rezistans gibi bir şey var işte. Isınıp zaten patlıyor. Bu aklınızda olsun. Biz bunu daha önce bir silikona sıkmamışız arkadaşlar. Bunlar da galiba hareket ederek hareket etmişler, birbirinden kopmuşlar yani, bana öyle geliyor. Onun için üç beş yerine bunların sıcak silikona sıkıp sabitleyeceğiz. Bunu kullanan muhterem ani hareketler yaparsa, elinden bırakırsa falan sarsıntı geçirip piller bir daha hareket etmesin. Ben bazen çoğuna bunları yapıyorum. Bazen de işte bir dahaki sökme işinde kolaylık olsun diye silikon sıkmıyoruz. Silikonu da sıkmadığın zaman adamın eline yere lap diye bıraktığı zaman hareket ederse böyle sorunlar oluyor. Ne diyeceksiniz, yani bir şey basit olsun diye yapıyorsunuz. Başka bir zor taraftan bir şey çıkarttırıyor. Buradan kendi vidaları bozulduğu için ben şu uzun sunta vidalarına yaptım bunu. Hı. Bunları böyle çok sıkmadan yaparsanız iyi olur. Çünkü zaten daha önce bunların vida yataklarını kırmışlar. Siz de hırpalarsanız tekrar kırılacak yani. Kaçınılmaz son. Hı. Tamam. Oldu mu? Gayet de güzel oldu. Yıllardır buradaymış. Hı. Evet, şunun şu şarj adaptörünün kablo çıkışını da sıkalım arkadaşlar. Bunu koparmasınlar asılırken. Tamam. Gayet başarılı oldu. Bakıyoruz. Yeşil ışık. Zaten bu içeride kopukluk olursa, devre birbirini tamamlamazsa şuradaki şu ışık muhabbette çalışmayacağı için sıkıntı olur. Evet, kırmızıya geçti, şarja başladı, güzel.
Evet arkadaşlar, arıza tespitini anlamış olduk. Bu matkabı söküp de baştan arıza tespiti nasıl yapıyorsunuz falan diyen arkadaşlar detaylara bakıp tecrübe edebilirler. Yine başka bir uydurmasyon bir tamir işinde görüşürüz. Genelde bizim işler hep olmayan şeyler birbirine uydurmak oluyor. Başka videoda görüşmek dileğiyle.